BİZDEN T V ekranlarından herkese merhaba. Bugün Nusaybin'deyiz ve Nusaybinli vatandaşlara yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye soracağız. Bizleri desteklemek için beğen butonuna basmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da ihmal etmeyin. Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
H D P verdi, kim vereceğiz?
Neden H D P abi?
E, H D P vereceğiz, ne de var mı?
Nedeni yok diyor.
Nasıl?
Nedeni yok diyor.
H D P vereceğiz. Bak kime vereceğiz?
Kime?
Sen kime vereceksin abi?
He?
H D P başka kimse var mı?
Kime vereceksin?
H D P.
He, tamam.
Sen abi.
Doğru söylüyor.
Sen?
Biz de aynı.
Neden?
E, seviyoruz.
O yüzden diyor.
He.
Çok teşekkür ederim. Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
Abi gelecek sene inşallah yeni oy kullanacağım. Selahattin Demirtaş'a vereceğim. Bir oyum olsa gene Selahattin Demirtaş'a vereceğim.
H D P diyor.
H D P diyorum.
Neden? Kısa bir neden alalım.
Selahattin Demirtaş'ı çok seviyoruz. Bunu da herkes yani öyle bilsin. Öyle işte.
Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
Demirtaş, H D P tabii ki de.
Neden?
Neden? Hani e, Doğruluk Partisi diyelim. Güveniyoruz sonuna kadar. Teşekkür ederiz.
Siz hocam?
Hepimiz H D P ya. Ben AK Parti'ye vereceğim.
Deraya Kobidike.
İşte ben de uzatmış nakım. Hazır yakutma H D P.
Çima?
Çetir az örgüt benim partiyam mı?
Yarın bir seçim olsa hangi parti o neden?
H D P'ye vereceğiz kardeşim.
Neden H D P abi?
Bizim partimizdir.
Nerede H D P acaba? Hepimiz Kürt olduğumuz için kendi irademizi, kendi şeyimizi, oyunumuzu kullanacağız. Ha, temsilimizi temsil ediyor mecliste ama bırakmıyorlar sağ olsun.
Kayyumlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kayyum hakkında ama mahalle, Mahalleleri dolaşın göreceksiniz.
hiç kabul etmiyor.
Bizim söylememize gerek yok yani.
Dolaşıyorum abi.
Tamam dolaşırsınız görün yani. Oraları da verin. Gerek yok yani söylememize.
Bir halkın iradesine kayyum atılır mı?
Haksızlık
Kendisi, kendilerine yapılsa kabul ederler mi?
Tabii haksızlık.
Hepsi o kadar. Baş...
H D P'den başka hangi partiye verebiliriz ki?
Neden H D P?
Mazotun litresi kaçadır?
H D P gelse düzeltir mi hocam?
Düzeltir. Düzeltir. Ondan başka kimse düzeltemez zaten.
Seçim olsa efendim hangi parti ve neden?
Vallahi hiç düşünmedim.
Daha önce kime verdin?
Hiç hatırlamıyorum. Kaç yıl önceydi seçim bilmiyorum ki.
iki bin on dokuz yerel seçimler var.
İnan, inan ki hiç hatırlamıyorum. Hayırlısı neyse olsun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Seçim anketi yapıyoruz. Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
Vallahi bu çok zor bir karar. Vallahi bilmiyorum ki ne diyelim.
<laughs> Daha önce kime verdin?
Vallahi H D P'ye verdik.
İktidara vermeyeceğim şu birdir. Çünkü bu enflasyondan dolayı, yapılan krizlerden dolayı ya başka partiye vereceğiz artık, düşüneceğiz.
Var mı aklınızda bir isim ankete yazalım?
Yaz bir söylemeyelim daha iyi. Aklımızda kalsın daha iyi.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler.
Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
Can'a vereceğiz.
Neden Selahattin Demirtaş?
E, Selahattin Demirtaş gibi lider var mı dünyada?
Neden içeride abi?
İçeride haksızlık oldu, yaptıldığı için içeride.
Ondan diyorsun.
Ha tabii.
Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
Direktman H D P, başka yok.
Neden?
Biziz çünkü. Bu kadar.
Siz hocam?
Aynı.
H D P.
Aynı H D P.
Neden?
İşte iyi. Biz Öyle istiyoruz.
Yarın bir seçim olsa hangi parti, o neden?
Ben H D P vereceğim.
Neden H D P?
H D P bizim partimizdir.
Ondan diyorsun.
He.
Kayyum hakkında ne düşünüyorsun?
Kayyum haksızlıktır.
Ondan diyorsun yani.
E, tabii.
Siz hocam?
Aynı H D P veriyoruz.
Neden sizden de kısa?
İşte H D P'liyiz hepsi.
O yüzden diyorsun.
O yüzden veriyoruz.
Dayı merhaba. Yarın bir seçim olsa hangi parti, o neden?
Çe?
Sibe seçimi çevvat eraya kobdike.
Keyfe xwe me.
Keyfe xwe? Kime kalı?
Öyle keyfe xwe me lê naxwe. Ez ê xeberê te bikim.
H D P vereceğiz kardeşim.
Neden?
Ya o bizim hak hukuku arıyorlar bunu. Yani yani öyle veriyoruz demokrasi. Ben biz öyle tahmin ediyoruz, istiyoruz.
H D P gelse düzelir mi bir şeyler?
İnşallah düzelir. İnşallah biz öyle ümitliyiz. İnşallah.
Allah sonumuzu hayır etsin.
İnşallah, inşallah. Hayırlı zaten istiyoruz. Hayırlı olacak inşallah.
İnşallah. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Oy kullanmam abi.
Neden?
Gerek yok abi. Hangi Daha önce H D P'ye verdim.
Daha önce kime verdin? Şimdi ne değişti?
Şimdi hiçbir şey değişmedi abi. Oy kullanmasak daha iyi. Yakacağız abi.
Sonuçta kayyum atanıyor.
Ya kayyum böyle olması daha iyi.
Kayyum mu daha iyi?
Ya bizim için böyle şu anda her şey sakin abi. Kimsenin elinde olmaması bizim için daha iyi.
Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
H D P olur.
Neden H D P?
Cumhurbaşkanı, şimdiki Cumhurbaşkanımız her şeye zam geldi. Millet aç kalmış, işsiz kalmış. Asgari ücrete ne geliyor ki bu zamanda?
Benim için en iyi H D P diyorsun yani.
Evet.
Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden diye soruyorum.
H D P.
Neden H D P?
Çünkü biz Kürdüz. Başkasına vermeyiz.
Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
H D P'ye veririm abi.
Neden?
Ya H D P bizim için daha iyidir mesela.
Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
Herhangi bir partiye vereceğimi düşünmüyorum. Sebebi de herhangi bir partinin Türkiye'de başarılı olabileceğini düşünmüyorum.
Daha önce kime verdin?
Daha önce C H P'ye ve H D P'ye vermiştim. Onların da yani siyasetten anladığını düşünmüyorum. Herhangi birisi gençlerin geleceğini düşündüğünü sanmıyorum.
Kimse bizi düşünmüyor diyorsun.
Yani şu anlık öyle görünüyor. Herhangi birisi gençlerin ve halkı düşündüğünü sanmıyorum.
Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
Ee, kimse oy vermem.
Neden?
Herkes saçma geliyor bana, aptal geliyorlar.
Daha önce kime verdin?
Hiç kimseye vermedim. Kullanmadım daha şimdi.
Birden sonra da hiç kullanmayacağım diyor.
Kullanırım da söylemem ya.
<laughs> Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
H D P'ye veririm.
Neden H D P abi?
Ya Kürtlerin partisi olduğu için, coğrafyanın yani devam ettiği için burada özgürlüğü bazı partiler kısıtlıyor ama H D P bu özgürlüklerin devamını için H D P'ye veririz.
Hocam kayyum hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya kayyum iyidir ama bazı konularda da geri kalıyorlar. Yeteri kalmıyor milletin içine, halkın içine tam inemiyorlar, sıkıntıları çözemiyorlar.
Atanması doğru mu?
Ya ben mesela kendi oyumu verdiğim bir partiye kayyum geldiği zaman, benim seçtiğim belediye başkanına kayyum geldiği zaman üzülüyorum yani. Sonuçta ben bize oy verip oraya geliyor. O kayyum geliyorsa güzel olmuyor yani.
Ya bize AK Parti vermiyor, kime veriyorum vereceğim.
Daha önce kime verdin?
E, önce bir AK Parti, ona sonra vermiyorum.
Vermiyor musun?
Yok yok yok.
Kime vereceksin yarın olsa?
Ya bu e, başka vereceğim.
Ama bir isim alsak anket yapıyoruz. Herkese sorduk.
He?
Herkese sorduk.
E, D T P.
H D P mi?
Ha.
Valla ben C H P'ye veririm.
Neden C H P?
Yani bence yani değişmesi gerekiyor her şeyin. Yani şu an.
Bir şeyler olsun.
Yani kesinlikle yani sıkıntı olsa bir en azından değişsin, görelim yani ne olur.
Siz hocam?
Soruyu alayım abi ben.
Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
Yani ben şu an herhangi bir parti tutmuyorum. Çünkü hiç kimseye güvenmiyorum.
Daha önce verdik mi?
Daha önce hiç oy kullanma hakkım olmadı. Bu saatten sonra olsa da hiç kimseye vermem.
Hiç sandan da mı gitti?
Sadece şey yani nasıl söyleyeyim, bana çok samimi gelen parti şu an İşçi Partisi.
Türkiye İşçi Partisi.
Aynen, Türkiye İşçi Partisi ben daha çok samimi buluyorum. Onun dışında yok.
Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
Abi zaten bizim parti bellidir, tamam.
Kim abi?
H D P'ye veriyoruz.
Neden H D P?
Ya bizim partidir yani, burayı bizim ona veriyoruz.
Vallahi kendime veririm, başka kimseye vermem.
Kendin kim abi? Ben H D P anlıyorum öyle deyince.
Ne anlarsanız.
Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden diye soruyorum.
Hiçbir partiye vermeyeceğim.
Neden?
Sevmiyorum partileri.
Daha önce kime verdin?
Hiç kimseye vermedim.
Sen biliyorsun.
Kim abi?
He?
Kim?
H D P.
Neden H D P?
He?
Neden?
Öyle biz Kürdüz.
O yüzden.
He?
Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
Hangi partiye mi? Sizce?
H D P, H D P.
He. Sizce?
Ben bilmem, ben soruyorum.
O zaman soracaksın bak şöyle piyasaya bakacaksın, fiyatlar nedir?
Ben bakıyorum, size soruyorum.
Tamam, H D P'ye vereceğiz.
Neden?
He?
Neden?
Neden H D P'ye vereceğiz? Nedeni mi var?
Soruyorum hocam.
Hiçbir nedeni yok. H D P'ye vereceğiz. İki kere iki dört.
Size cevap.
H D P abi.
Neden H D P?
Sevdiğim için abi.
Başka bir neden?
Yok, sevdiğim için.
Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden diye soruyoruz.
Hepsine basarım.
Yakarım diyorsunuz.
Yok ya, hepsine veriyorum, daha iyidir.
Niye?
Ya bize hepsi daha iyidir. Hepsi bir olsa mesela daha iyidir. Bir kişi olsa iyi değildir. hepsi olsa
Hocam hepsine basarsanız pusulada yanıyor.
Yok ya, benimkini yazacağım, yan benimki yanmasın. Yani öyle yazı yazarsam olmuyor mu?
Olmuyor, yanıyor.
E, o zaman Hami'ye veririm. Onu bir tane parti, Çalıköy Partisi kurmuş, ona vereceğim.
Ona mı vereceğim?
Hami'ye Vallahi amca oğlumdur yani, kazanması lazım.
Kazanır mı?
Ben kazanırsam o da kazanır.
Daha önce kime verdik? Ciddi
Dostum.
Alo. Bir dakika.
Çok teşekkür ederim.
Seviyoruz kardeşim, seviyoruz.
Ha işte H D P'ye vermiş dostum.
Sen?
H D P, o, o, bak bizim büyüğümüzdür, ona o vermişse ben de vermişim.
H D P o zaman.
Alo.
Yazıyorum H D P.
Alo.
Çok teşekkür ederim. Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
Hiçbir partiye veririm.
Neden? Yarın bir seçim olsa hangi parti, o neden?
H D P.
Neden H D P abi?
Abi zama devam. Yani hakikaten bakıyorsun bir litre mazot yirmi T L olmuş. Bu gümrüğü açarsa iyi olur. Kamışlı gümrüğü. Hani insan valla böyle hani diyor durmak yok.
Ne olacak abi halimiz böyle?
Yola devam. Yani e, geçim sıkıntısı hakikaten çok sıkıntı var. Zor.
Böyle gidecek diyorsun.
Böyle gidecek yani, böyle giderse inan ki bir litre mazot elli T L'ye de gider.
Her gün bir lira bir buçuk lira zam geliyor zaten.
Yükseliyor, yükseliyor. Yani e, durmak yok. E, yola devam diyor.
Abi H D P çözer mi bir şeyleri?
H D P çözmese kimse çözmez. Yani H D P çözmese kimse çözmez.
Çok teşekkür ederim.
Ben de
Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
Abi İşçi Partisi'ne veririm.
Türkiye İşçi Partisi.
Evet.
Neden?
Abi Türkiye İşçi Partisi dışında ben şu an bir yani hakların veya milletin haklarını savunan bir parti görmüyorum. Millet İttifakı.
Daha önce kime verdik efendim?
Daha önce daha önce de H D P'ye verdim.
H D P'den Türkiye İşçi Partisi'ne.
He, evet. Ama Millet İttifakı'nın dürüstlüğüne güvenmiyorum. Yani inanmıyorum yani. Çok dürüst değiller bana. Dürüst gelmiyorlar. O yüzden.
Peki zaten Türkiye İşçi Partisi ile H D P üçüncü ittifaka girecek.
Evet biliyorum.
Ne düşünüyorsunuz?
Ya ittifakın e, ben iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü böyle bir ittifakın e, olması lazımdı zaten. Yani altı partiden ulaşan bir Millet İttifakı'na karşı bir üçüncü ittifakın da olması gerekiyordu ve iyi oldu bence.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir seçim olsa hangi parti ve neden?
Valla belli olmaz. Hangi partiye veririz de şu an şey vermiyoruz.
Daha önce kime verdik?
Daha önce bellidir zaten kime vermişiz. <laughs>
Belli deyince abi H D P oluyor genelde.
E, abi burası Güneydoğu'dur.
O zaman yarın bir seçim olsa H D P diyorsun.
Valla bilmiyorum.
Bilmiyorum diyor.
Daha belli değil.
Siz hocam?
Neyi?
Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden diye soruyorum.
Vallahi kimseye vermiyorum.
Neden?
Vermiyorum.
Siz hocam?
Vallahi herkesin partisi zaten bellidir. Yani e, ya herkesin partisi zaten bellidir.
Kim hocam bellidir?
Buranınki de bellidir, sizinki de bellidir, herkesinki bellidir. He.
Kim ama ankete yazmak için alsam?
Ankete yazmak için dediğim gibi yani Güneydoğu'nun partisi zaten bellidir.
H D P.
Söylememize gerek yok, aynen.
Çok teşekkür ederim.
He, rica ederim.
Hangi parti mi? E, iyi Türkiye'yi yöneten bir iyi bir parti, millete iyi bakan bir parti veririz.
Kim?
E, olursa ya M H P ya AK Parti.
Onlara veriyorsun o zaman.
E, tabii onlara, onlara ülkelerini de.
En son A K P'ye mi verdin, M H P'ye mi verdin?
Efendim?
En son A K P'ye mi verdin, M H P'ye mi verdin? Ona göre yazacağım ankete.
Biz M H P'ye de veriyoruz, o AK Parti'ye de veriyoruz. İkisi. Yani iki, o diğerleri hepsi boşta. Yani seviyorum ama herkes fark etmez. Fakat bizim e, bak Türkiye'miz ne hale geldi? En güzel bir e, duruma geldi. Uçakları getirdi, bizim e, e, yeraltı geçitleri her yönünü en güzel yönetiyor. E, kim olursa onlara veriyoruz, kim olursa bizim için saygımız var hepsine. E, Türkiye yani yaramayana da kim olursa olsun lazım değil zalimler başa gelmesin. Böyle millet üreten bir kişiler, şahsılar. O bizim Türkiye için çok iyi. O şimdi saygım var. Hepsine Recep Bey'e de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Başımın üstüne hoş geldiniz.
Eyvallah. Abi merhaba.
Merhaba Kerem.
Yarın bir seçim olsa hangi parti, o neden?
Vallahi yani insan insan ise kendi kendine verir. H D P vermesi gerekir.
Kendi.
H D P vermesi gerekir.
Neden H D P abi?
Neden? Çok mahsur olduğu için, bir de hakkı temsil ettiği için, yani tüm milleti temsil ettiği için, yani sınıf, sınıf katmanları temsil ettiği için e, H D P vermek gerekir.
H D P diyorsun.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
Valla e, buradaki bütün şeyler belli yani, hani çok nadirdir. İki tane partidir. Bir tanesi H D P'dir. Diğeri de çok küçük bir orandır yani, o kadar.
Siz hocam?
Ben H D P'ye veririm.
Neden diye kısa bir neden alsam.
Çünkü şu anki Türkiye'nin mesela e, eğitim sistemini baz alırsak mesela. Şahsen ben e, sosyal bilgiler öğretmeniyim ama nedir, atanamadım. Bana göre şu an ne e, öğretmenler için ve eğitim için en iyi şeyi bence H D P yapar. En iyi çalışmayı H D P yapar diyebilirim yani, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Hocam öğretmensiniz. Mesela Güneydoğu'da atanamayan öğretmenlerin sayısı çok yüksek. Bu konuda
Güneydoğu'dan değil yani, bu Türkiye'nin bütün e, ilçelerinde, illerinde, bölgelerinde hepsi aynıdır. Çünkü öğretmenler yani bildiğin mesela ben inşaatlarda yani nedir işte bir tane adam geliyor, e, dayısı vardır, tak oradan seksen puan alıyor. Benim şahsen arkadaşım isimden dolayı seksen alması gerekirken kırk beş aldı yani niye? Bu liyakat, bu torpil, bu şey niye yani? Bu ülkeyi kurtaracak olan eğitimcilerdir yani. Bugün sen eğitimi, eğitimciyi alıp arka plana atarsan sen bunun zararını on yıl sonra görürsün, hemen görmezsin.
yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
Hı. Bağımsız.
Neden hocam?
Hepsi birbirinden beter. Yani
Daha önce kime verdik?
daha önce <clears throat> kendime verdim.
Kendime deyince H D P anlıyorum.
Evet.
Neden H D P'den vazgeçtik?
Yani biz Kürdüz, onlar da Kürt. Yani bi- bizim için en iyisi onlardır yani. Diğer.
Ha, H D P'ye vereceğiz.
Evet.
Yarın bir seçim olsa hangi parti, o neden?
Şurada.
Tek bizi savunan parti H D P. Onu biz ondan başka kimseye vermeyiz.
Bir genç olarak neden H D P?
Ya yani benim düşüncelerimi, benim görüşlerimi yani en yakın olan o.
O yüzden de.
O yüzden.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden diye soruyoruz.
H D P bizim partimiz başka.
<laughs> Neden hocam?
Yani nedeni yok yani. Kürt, Kürt olarak H D P'ye vereceğiz yani.
Öyle diyorsun. Siz hocam? Yarın bir seçim olsa hangi parti, o neden?
Valla şu anda kararsız ya.
Daha önce kime verdin abi?
Ama kim ama kim iyiyse Allah onunla beraber olsun.
Amin.